Pizzayı İtalyanlar mı icat etti sanıyorsunuz? Gerçek tahmin ettiğinizden çok daha eski. Antik çağlara uzanan bu lezzetin hikayesi sizi şaşırtacak. Binlerce yıl önce antik Persler sıcak taşlarda ekmek pişirip üzerine çeşitli malzemeler koyuyordu. Bu, bugünkü pizzanın ilkel bir versiyonu sayılabilir. Sadece onlar değil, Vikingler de benzer bir yöntemle düz ekmek üzerine et ve sebze koyarak yemeklerini hazırlıyordu. Ancak bugün bildiğimiz modern pizza on sekizinci yüzyılda İtalya'nın Napoli şehrinde ortaya çıktı. İtalyanlar yüzyıllar boyunca gelişen bu yemek fikrini alıp mükemmelleştirdiler ve dünyaca ünlü bir lezzet haline getirdiler. Yani pizzayı İtalyanlar keşfetmedi ama onlar sayesinde bugünkü halini aldı. Bu lezzetin tarihi yolculuğu sizi de şaşırttı mı? Öyleyse videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bu ilginç bilgiyi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.